Aselsan tarafından geliştirilen MİNBO, Türk Hava Kuvvetleri'nin hava savunma sistemlerinin bastırılması ve hava savunma sistemlerinin yok edilmesi kabiliyetini büyük oranda arttıracak. ABD tarafından üretilen SDB'nin muadili olan MİNBO, düşük ağırlığı sayesinde uçakta fazlaca taşınması amacıyla geliştirildi. Ürün Aselsan'a ait olmakla birlikte harp başlığını TÜBİTAK SAGE geliştirdi. MİNBO düşük ağırlığına karşın harp başlığı sayesinde yüksek etki gücüne sahip. 145kg toplam ağırlığa ve azami 100 km menzile sahip MİNBO, 65 km menzile kadar 1 metre kalınlığındaki betonu delebiliyor. Bomba deleceği yüzeye dik açıyla dalarak sahip olduğu kinetik enerjiyle betonu deliyor. Adı bomba olsa da aslında güdümlü bir mühimmat olan MİNBO, tümleşik ataletsel navigasyon sistemi ve küresel konumlama sistemi ile hedefleri çok yüksek doğrulukla vuruyor. MİNBO uçaktan atıldıktan sonra hareketli arka kanatçıklarıyla uçuş kontrolünü sağlayarak hedefine süzülerek ulaşıyor. Bomba çoklu akıllı salanla taşınıyor. Yine milli olarak geliştirilen bu salandan bir tanesi 4 adet MİNBO taşıyabiliyor. F-16 savaş uçağının 3. ve 7. istasyonuna takılan bu salanlarla 1 adet F-16, 8 adet MİNBO taşıyabiliyor ve bu sayede tek sortide 8 ayrı hedefe taarruz gerçekleştirebiliyor. Hava Kuvvetleri'ne MİNBO teslimatları bu yıl içerisinde başlayacak. Ayrıca Minbo'nun hareketli hedefleri de vurmasını sağlayacak kızılötesi görüntüleyici arayıcı başlığının eklenmesi için çalışmalar da sürüyor.